Otur lan otur.
Good evening, ma'am.
Good evening, officer.
We have two fugitives at large in the hospital right now.
I know, I know. My colleague just called me. I think it's these two guys in the paper.
Aynen gazetedekiler.
Yes. You seen them at all?
Hı hı.
No. Are they dangerous in any way?
Yo, hiç tehlikeli değiller.
You see them, you make sure you stay safe.
Hiç hiç.
Stay away and call for any of us, okay?
Hele Leo diye birisi var, hiçbir şey yapmaz size.
Yani tehlikenin T'si
Vincent biraz öyle de.
Let me know if there's anything else I can
bizden uzak.
Vincent biraz tehlikeli ama.
do to help.
Sure.
Ben mi?
We'll be patrolling this
Ben adam vurmak için camdan
<laughs>
by.
atlıyorum.
If you see or hear anything suspicious at all, you let us know, okay?
Beni görecek gibi.
Of course, officer. Thank you.
Stay safe, ma'am.
Tam görmedi. Güzel. İyi görevler.
Hiç arkalarından çek silahını vur hepsini pat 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 pat.
İyi görevler.
Hemşire de görebilir artık seni bence. Hemşire de göster.
Kapıdan gideceğim herhalde, çıkış diyor. Ben top. O ne oğlum ya?
Ya
Ne güzel kaçıyordum ben. Koş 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 koş.
of küt.
Atla. O ne oğlum?
Oha.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Hah, geliyorum ben de.
Gel gel otoparkta buluşalım gel.
Are you shitting me? Come on!
Kapı kilitli.
Freeze! Fuck! Surrender! Freeze! Shit!
Mermim bitti.
Lan
Come on, let's go!
ah.
Seni tuttular götürüyorlar sanki.
Damn, I need to help him.
Lan yardım etsene.
Araba.
Aha silah.
Dur dur dur, silah alıp geliyorum. Hop.
There he is.
İşte orada. Sana nasıl yardım edeceğim? Yok artık.
Arabayla beni alacaksın galiba direkt.
Direkt gireceğim sanki. Selamun aleyküm.
Her delikanlının bir gelişi vardır.
Ne haber? Korktunuz mu? Leo, seni kurtarmaya geldim Leo. Koş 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 atla. Hop.
Kaç lan kaç. Bas lan bas. Ver bakayım bana şu şimdi silah.
<laughs>
Yine uçuyoruz ya.
Araba da iyiymiş.